Güzel.
Kadınlar en çok ne arıyor?
Çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün şununla çok karşılaşıyorum birçok yaş segmentinde. Evlilik de aramıyor bazıları. Yani evlilik de konu değil artık. Şu, vallahi evlenmekte derdim değil Adil Hocam. Beni aldatmasın, düzgün bir ilişkimiz olsun, duygusal olarak bir paylaşımımız olsun. Başkalarıyla hani fingir demesin. Ben bunu istiyorum diyor ya. Çok bir şey de istemiyorlar. Yani gayet haklı bir istek. Yani evlilik
Türk erkeği beklentileri çok düşürdü galiba.
<laughs>
<laughs> Ay, ağzını yıkasın, dişini fırçalasın, ellerini yıkasın yetere geldi olay.
gibi. Ama kadınların, ya bu programda söyleyeyim, en büyük rakibi kadınlar.
Mesela niye böyle bir şey söyledin?
Çünkü bir erkeğin peşinde şu an 1 milyon kadın oluyor. Erkeklerin inanılmaz talep aldığı bir dönem. Borsa gibi sürekli yükseliyor yani. İnanılmaz derecede talep var ve kadın mesela bir adama işte hafif bir yürüyor diyelim.
Yalı çapkını diyorsun.
Yani evet.
Oranın da borsası.
Yani hani kadın hani bir hamle yapıyor bir adama ama adama hamle yapan o gün mesela 312 kadın var. Ya bunu mesela ben söylüyorum, hadi canım diyorlar. Ben işin içindeyim. Ya nasıl bir talep olduğunu görüyorum zaten danışanlara. Erkek danışanlar anlatıyor çünkü. Hani adamın eli yüzü düzgün de değil mesela. Adam öyle bir yakışıklı bir adam değil ama adam diyor ki param var. 2-3 mekanda geziyorum, zaten kızların mesajları bana akıyor diyor. Şimdi böyle bir adam ciddi ilişkiye girmez.
<laughs> Nereye kadar?
Ya talep varsa girmez. Yani talep onu şımartır. Sürekli bir talep var adama mesela. Öyle yaşar yani.
Talep arzı diyorsun, fiyatı yükseltir.
Fiyatı yükseltir yani. Talep fiyatı yükseltir. Erkekler bunu yaşıyor. 90'larda söyleseler ben inanmazdım. Biz bir kızla çıkmak için ne kadar uğraşırdık yani. Terlerdik, uğraşırdık. Yani kız da bize yüz vermezdi falan.
Ben hala o metodu sevenlerdenim. Ben şeyim herhalde, eski moda mı kalıyorum bu?
Devir değişti ama. Devir çok değişti. Devir çok değişti.
Adil, şimdi kadınlarda şöyle bir şey var. Düşünce, duygu var. Erkeği beğeniyorsa karşısındaki erkeği. Bana öyle bir aşık olsun ki. Ama öyle bir aşık olsun ki. <laughs> Öyle böyle değil diye.
Bu biraz da hırs ya.
Nasıl aşık olur bir erkek? Deliler gibi tutkuyla gözü başkasını görmeden.
Bir kere bir...
Taparcasına.
Of, şu an Bahar Feyzan çok yükseldi. <laughs> Yani stüdyoda bir enerji var, hissetmiyorsunuz. Çok yoğun şu an.
Ay Allah.
Tapsın abi, tapsın diyor. Şöyle, erkeği aşık eden konu aslında hiçbir şeyin, bak çok net bir bilgi vereceğim. Erkeği aşık eden konu hiçbir şeyin garantide olmamasıdır. Bir şeyler garantide olmaya başladığı anda cepte görmeye başlar ve orada aşk biter.
Benimsin dediğinde yani.
Yok kız hani her hareketiyle ben sendeyim, ölüyorum dediği zaman erkek yine sevebilir ama aşka düşmez. Erkeği aşık eden o avcı ruhun birazcık kaybetme korkusu ve garantide olmaması.
<laughs> Kaybetme korkusu yani.
Bak bunu özellikle söylüyorum. Yani kızla ilişkimiz var, iyiyiz de ama hiçbir şey garanti değil. Çünkü kız gidiyor, geziyor, ediyor falan filan. Bir hayatı var kadının. Birçok kadın bunu yapmıyor. Yani bir hayatın var senin bağımsız.
Bizim kadınlarımız o hayatı ona endeksliyor. Ya her şeyimle oradayım gibi. Ya hayır, senin bağımsız bir hayatın var. Ya aşk etmek istiyorsan bağımsız bir hayatın var. Bunu da gizlemiyorsun, gösteriyorsun. Arkadaşların var. Ne bileyim tenise gidiyorsun, ne bileyim koşuya gidiyorsun, yüzmeye gidiyorsun. O adama falan da hesap vermiyorsun. Diyorsun ki ben geziyorum, geçiyorum. Benim hayatım bu. Sen benim hayatıma uyumluysan olabilir diyorsun yani. Benim hayatımın dinamikleri bunlar. Bunu yapabilen kadın da %5'tir yani.
Peki başka?
Kaybetme korkusu.
Tamam, diyelim kendi hayatı var. Next, ikinci madde.
İki, anı biriktirmek. Erkeği bu bağlar. Yani uzaktan ilişkide aşık etmek daha zordur mesela.
Evet.
Birlikte anı biriktirmek. Yani birlikte gezmek, bir yere gitmek, bir filme gitmek, işte sineması, tiyatrosu, seyahati, gezmek, yani bu çok bağlar erkeği.
Seyahate gitmek.
Çünkü birlikte oldukça biz şöyleyiz, gözlemliyoruz. Orada nasıl davrandı, burada nasıl davrandı, ben böyle yaptım nasıl cevap verdi. Erkek kafası bu. Gözlemliyoruz, gözlemliyoruz. Yani ondan sonra da bir yavaş yavaş o aradaki uyum, ondan sonra o ten uyumu, ten uyumu da önemli erkek için. Arada bir ten uyumu da varsa, birbirine çok da iyi anlaşıyorsa uyuma bakar yani. Uyum da var. Şimdi burada yalnız şöyle bir gerçek var. Her erkeğin aradığı uyum da farklıdır. Bazısı domine edebileceği bir kadını sever. Hani var ya Fifty Shades of Grey, bu Grey'nin 50 tonu. <laughs> Adam diyor ki hani ben sahip köle ilişkisi var ya.
Ha.
Kimisi onu arar. Kimisi der ki hayır beni domine etsin. Benim annem hep bana dominasyon yaptı der bazı erkek. Yani annesi çok şey böyle. Der ki kadın da bana patronluk yapsın. Şimdi aradıkları uyum farklı olabilir. Çünkü her erkeğin yetiştiği koşullar farklı. Bu da oturuyorsa ve üçüncü olarak da ilk başta söylediğim kadın bir de umursamazsa, yani ben bilmiyorum ya seninle de bir geleceğimiz olabilir belki ama bilmiyorum emin değilim diyorsa, ya kadın bunu diyorsa, tam tersine erkek der ki bir şekilde bu kadar uyumlu olduğum, iyi vakit geçirdiğim, ten uyumu var bir kadını bağlamam lazım. Yani bu kadını kaçıramam.
Ama bu arada Ayten, Nurten, Gülten yazmaya devam ediyor DM'lerden. Ne olacak?
Onu da şöyle söyleyeyim.
İşte nasıl aşık o şeyine o fokuslanacak?
Benim şu anda anlattığım bir sırtlan erkek modeli değil. Çünkü sırtlan zaten duygusal bakmaz, hep sürekli Ayten Nurten işte söylediğin isimlere yürür.